Küçüğüm. Küçüğüm. Ay ben sizin suratını yerim. Ne? Ne? Püskül. Yok da Püskül. Yok da Püskül. Püskül.
Kimi özgürlüğe,
Hı?
kimi köleliğe.
Püskül. Bunu da demin besledim de şimdi ayrılmıyor.
Olsun olsun.
İlk üç ay falan günde iki kere falan çıktık yani. Gecenin ikisi, sabahın beşi altısı
Bir şey yok.
diyorlar. Yani onu anlayabilirim ama ben de şey diye düşünüyorum.
Söküyorlar.
Yani gördüğü kadar birileri görmüş olsun.
Evet.
Kedim kayıpta. Ah dayanamam. Ya bayağıdır görüyoruz.
Pardon.
yirmi yedi Mayıs'tan beri kedimi arıyorum. Birinci katta oturuyoruz. Oradan düştüğünü görmüş komşumuz. Ee, hemen akabinde peşine düştük ama o gün bugün gören, duyan yok. Kaçmış evet, hani bir sakatlığı falan da olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü alçak aslında. Ee, çok sakat bir yere de düşmemiş. Kaç, kaçarak, e, koşarak kaçtığını görmüşler. Ya birisi aldı e, ama ilanları görür diye tahmin ediyoruz. Onun için her yere ilanlar yapıştırıyorum.
Evet.
Sosyal medyada çok fazla paylaştık. Instagram'a, Facebook'a reklam koydum. Yani ücretini <laughs> e, ödeyerek.
Evet.
İnsanlar da yardımcı oluyorlar açıkçası ama halen daha bulamadık kedimizi.
Hiç ilginizin olmadı.
Evet geldi. Çok ilgili insanlarla karşılaştık sağ olsunlar. En az bizim kadar üzüldüler. Onlar çıkmayınca aradıkları ihbardaki kediler. Ama yani aslında bir fiyat belirlemek mümkün değil çocuğunuz gibi çünkü, ama imkanlar dahilinde üç bin lira gibi bir ödül koyduk. Ee, yani Olduktan sonra bin dolar deseler verirsiniz. Yani hani çok alışıktı. Biz onu çok küçükken aldık. Üçüncü kedimiz bu. Diğer ikisi de yaşlı biraz. on ve dokuz yaşlarındalar. Bu en küçük. yedi yaşında. Dişi ve kısır bir kedi. Ee, bana çok düşkündü. Büyüdükçe hepsi bana çok <laughs> düşkün oldu zaten. Kim bakıyorsa ona daha çok düşkün oluyorlar. Ee, çok oyuncu bir kedi değildi. Sakindi. Diğer ikisiyle çok böyle bir arada olmayı da sevmezdi. Onun için çok böyle hani kedilerin yoğun olduğu yerlere bakmayı da çok tercih etmedik. Ee, anlaşamayabilir, uzak durur diye. Ama henüz bir haber alamadık. Çok, çok. Yani tarif etmesi çok zor. Benim kızım uzun tüylü bir tekir. Norveç kedilerine benziyor. Ee, ama şimdi yaz döneminde kayıp olduğu için tüyler dökülmüş olabilir. Ee, kirlenmiş olabilir. Beyazlı ve böyle koyu kahve, açık kahve arası renkleri zaten resimde de görülüyor. Şurası beyaz. Patilerinde yamaları var. Bir de burnunda beyaz bir yaması var. En belirgin onlar. Sırtında da ufak bir beyazlığı var. Belli belirsiz. Onları zaten kayıp sayfalarında e, bildirdik. Onlar da sağ olsunlar yardımcı oldular. Ama e, hani daha çok görünürlüğü artsın diye reklam da verdim. Oradan da hiçbir şey <laughs> gelmedi açıkçası. Yani daha doğrusu orada gördüğünü söyleyen de olmadı. Genelde bu ilanları görüyorlar ama çoğunda sökmüş insanlar maalesef. E, bilemiyorum ki belki hani ellerinde bulunsun istiyorlar ama e, fotoğraf da çekebilir. Artık herkesin akıllı telefonu var. Yani çok iyi niyetli gelmiyor açıkçası o davranış.